Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, burada güzel bir kaplumbağa işareti. Tepe kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Biraz sonra birlikte ölçüm yapacağız. Ondan sonra da yakın çekimden oralarda sizlere göstereceğim. Çok güzel bir oyması var. Hemen arkasında kaplumbağa işareti var. Burada da 3 tane taş yığma, taş, mıcır, toprak yığma nokta var. Fakat bir tanesinde güzel bir malzemesi mevcut. Bayağı da bir derinliği de var. Bunların hepsini de yakın çekimden işaretlerinde bu 3 tane ayrı yığmayı da sizlere paylaşacağım yakın çekimden. İlk önce birlikte buranın ölçümünü de tekrardan yapalım. Değerli izleyiciler. 3 noktadan bir tanesinde çok güzel ayrımı yaparak dolu olan noktayı tüplü alan taramamız veriyor. Hareketini tamamladı. Devam ediyoruz. Derinliğini alacağız değerli izleyiciler. Tam şu noktada. Buraya taşımızı koyacağım. 1, 2, 3, 4, 4,5 adım ortalama. 4 veya 5 metre tahminimce buranın derinliği var. Diğer taraftan da tam bir ölçüm alacağım ben. Zirvede bir yer burası. Zirvede her zaman rüzgar, yaz kış fark etmez. Eser.
Burada tamamen açtı. Aynı derinlik. Değerli izleyiciler, şimdi herhangi bir taraftan geldiniz. Çubuklar bir yerde hareketini yaptı. Durmayacaksınız, devam edeceksiniz. Ne zaman ikisi sağa, ikisi sola veya geri atarsa, yani manyetik ne taraftaysa, ne taraftan veriyorsa, çekim yapıyorsa o tarafa atacaktır. O tam bir ölçümdür. Bu tam bir ölçümü aynı şekilde dört taraftan alın. Neden? Çünkü noktayı iyice analiz edip ölçüm yaparsanız her zaman daha iyi sonuç alırsınız. Kullanımla alakalı detaylı bilgileri zaten tüplü alan tarama alan vatandaşlarla paylaşıyorum. Ayrıca 7/24 WhatsApp üzerinden tüplü alan tarama kullanıcılarıma saygı anlayışı olduğu sürece de her konuda yardımcı oluyorum. Kendileri de biliyor. Yine tüplü alan taramayla buluş yapıp buluşlarını teşekkür olarak destek videosu olarak WhatsApp'ıma atan vatandaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Neden onları paylaşıyoruz? Çünkü insanlar iş yapan doğru alan tarama çubukları alsınlar, kullansınlar diye kullanıcılarının buluşları, kanıtları çok önemlidir. Değerli izleyiciler. 1 değil, 3 değil, 5 değil, 10 değil, 100 değil. Birçok kullanıcı ekmek yemiştir. Şimdi değerli izleyiciler, buralarda bakın, çoğu videomda belirtmişimdir bunları. Yani irili ufaklı.
Bunlar burada yaşam olduğunun kanıtıdır. Bakın şurada farklı bir renk, dışı farklı bir renk. Güzel bir. <clears throat> Hepsi birer detaydır. Bunların hepsi birer detaydır değerli izleyiciler. Bakın. Bu da farklı bir şey. Rengi iyice ya değişmiş ya da yapılışındaki katkı maddesiyle alakalı. Bunun da farklı bir rengi var. Kırmızı değil yani. Şimdi yakın çekimden buranın detaylarıyla birlikte sizlerle de paylaşmak istiyorum değerli izleyiciler. Evet değerli izleyiciler, suyumuzu alalım. Taş çıkarttığımız yer. Burası derinlik aldığımız yer biliyorsunuz. Bakın burası dolu olan, malzeme olan nokta, yığma bu kısım. 3 tane var yan yana. Bakın ikincisi burası. Üçüncüsü biraz daha böyle bir fazla yığma. Şu kısım burası. Bakın antik yapılardan kalan set duvarı. Bu 5-6 kilometre gidiyor. Belki daha fazla gidiyordur, bilmiyorum yani. Bu duvar. Tabi yıkılmış, tahrip olmuş. Artık. Şimdi işaretlerimize de bakalım. Yakın çekimden. Bu arada bölgeyi de göstereyim. Tümülüsleri de göstereceğim. Yakın çekimden değerli izleyiciler. Gözüktüğü kadar gözükecek. Uzakta çünkü. Bakın bu oymamız değerli izleyiciler. Oymanın hemen arkasında bir tane ok var. Okun kuyruk kısmı bakın böyle bir ovallik verilmiş. Tam birleştirilmemiş. Görüyor musunuz? Her ne kadar eski olsa da, yosunlar olsa da aşikar belli.
Yöresine göre değişiyor. Murç da deniyor, hurç da deniyor. El işçiliği olan, herhangi bir aletle yapılmış olan her şey işaret olabilir. Onun dışındaki hiçbir şey işaret sayılmaz. Kaplumbağamız kafa mükemmel bir şekilde görüyorsunuz, işçilik. Boyun kısmı, kafa kısmı, boyun kısmı, ayak kısmı, arka kısmı görüyor musunuz? Çok güzel. Bu şekilde buraya oturtturulmuş. Güzel bir kaplumbağa burada. Bakın kaplumbağa ok işaretine bakıyor. Ok işaretine bakıyor. Ok işareti direkt oymamıza bakıyor. Oymaya. Ama nokta ta nerede? Hemen buradan en son işaretten, oymadan adımlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 5, 16, 17, 9, 20, 21, 22, 23, 5, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 3, 44, 45. Malzeme olan yığmamız. 45 adım. 45 adım. Değerli izleyiciler, benden tüplü alan tarama alıp buluşlarıyla alakalı teşekkür olarak destek videolarını WhatsApp'ıma atan değerli abilerim, kardeşlerimden Allah razı olsun. Sözlerinde duruyorlar onlar çünkü. Sözünde duran insanlar ayrı bir değerlidir benim için. Herkes için öyledir. Bir insan söz verdim tutacak. Değerli izleyiciler. Bakın. Şöyle biraz iki tane orada yan yana. Bir tane ortada var. Bir tane de orada var. Tümülüs.
Yani burası böyle bir çok bir büyük bir zirve bir yer çünkü değerli izleyiciler. Şöyle etrafı da alayım. Yani şuradaki set duvarı ta böyle aşağı doğru iniyor. Yaklaşık bir 800-900 metre çok rahat aşağı iniyor. Yüksek bir yerdeyim ben burası çünkü. Dağın üzerinden de böyle salına salına bu set duvarı bayağı bir gidiyor. Yani tahminimce 4-5 kilometre var. Dürbünle ben baktım, hatta göremedim bile yani sonunu, öyle diyeyim. Yıkılmış, tahrip olmuş. Çok büyük bir yaşam olmuş bu civarda. Daha aşağı kısımda mezarlar vesaire var. Bakın burada bir sürü yaşam kalıntıları var. Değerli izleyiciler, tüplü alan tarama sahası kullanıcı tarafından kanıtlanmıştır. Alacak vatandaşlar kanalı incelesinler. Benimle iletişim kursunlar. Telefon numaram mevcuttur. Mümkün mertebe WhatsApp'tan iletişim kurarlarsa çok sevinirim. Gördüğünüz gibi arazide oluyorum genelde veya yoğun çalışıyorum. Müsait oldukça WhatsApp'tan dönüş yapıyorum. Gerektiği zaman da zaten konuşuyoruz değerli izleyiciler. Bunlar önemli değil. Önemli olan her zaman demişimdir, saygı ve anlayıştır. Yalandan, dolandan, bilgi kirliliğinden, ispatı olmayan her şeyden uzak durun. Saygılarımla Allah'a emanet olun değerli izleyiciler.